İyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar. Hocam, maçla ilgili görüşlerinizi alabiliriz.
İyi akşamlar. Ee, bizim için üzücü bir skor. Ee, ama oyun anlamında e, daha iyiye gittiğimizi söyleyebilirim. Ee, maçı kazanmaya daha yakın olan taraf biz olduğumuzu, hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Ee, böyle durumları daha önce de yaşamış bir futbolcu ve teknik direktör olarak e, devam edeceğiz. Bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz. Bir gün o toplar da girecek. Az pozisyon verdik. Oyun anlamında bir şeylerin iyi gittiğini gördüm ama beraberliğe sevinecek bir teknik direktör değilim. Ama bunun üzerine gidersek iyi günlerin, daha iyi günlerin bizi beklediğini ve iyi bir şeyleri inşa ettiğimizi bugün biraz gördüm diyebilirim.
Soru var mı arkadaşlar?
Hocam, zorlu bir Galatasaray maçından çıktınız, şimdi Rizespor maçı. Bu bir erteleme maçıydı. Eğer zam- zamanında oynanmış olsaydı sizce nasıl olurdu skor?
Zamanında olsaydı ben burada olmazdım o maçta. <laughs> Çünkü e, yanlış değilsem o zaman ben e, burada değilim, o yüzden e, bu soruya cevap veremeyeceğim. E, dediğiniz gibi Galatasaray zor bir zor bir maçtan çıktık. Yine zor bir deplasmana geldik. Yine bir deplasmana gideceğiz. E, dediğim gibi bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz. Bugün pozitif anlamda bazı şeyleri gördüm. İnşallah toplar da girecek. Rizespor'a, İlhan Hoca'ya hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Başka soru var mı?
Hocam Berat bugün bir istekli, arzuluydu. Hem defansta hem orta sahada öyle.
Kim anlamadım?
Berat.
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 Berat iyi futbolcu. Ee, onu ona hatırlatmaya çalışıyoruz.
Yani tek başına neredeyse Rizespor'un hücum organizasyonunu da kesen bir görüntü ortaya koydu.
Yok, tek başına değil. Ee, Umut Güneş, ona da ayrı bir parantez. Ben geldiğimden beri ilk defa ilk on birde şans buldu. İkisi de çok iyi oynadı bugün. Ee, dediğim gibi bir şeyler yavaş yavaş oturuyor. Skorlar da gelecek inşallah.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim hocam. İyi yolculuklar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.